Baba, kolay gelsin.
Efendim, hoş geldin sabah.
Sarımsak para ederse ne edeceksin?
Sarımsak para dersi bir kar alacağım.
Yetme ya anam bak.
Ya ya.
Anam duymasın bak, anam burada.
Vallahi keser neyse de.
Ne diyor baba? Anam ne diyor oğlum? Ben senden keserim diyor.
Keser neyse de keser.
Kesince hadi olur.
Ben bu topraklarda şimdi de hazır karıya yer mi gidiyorsun?
<laughs> Ya.
Şey.
<laughs> Eyvah, duydun mu? Duydun mu baba?
Nerede?
Ne diyor anam?
Duydum duydum.
Ha.
Allah razı olsun, iyi dedi.
İyi hadi şehir kadına bir türkü patlat da belki gönlünü al belki.
Nerede kadına yapış.
Kağıdı kadına türkü.
Ha.
Vapura binerken konduram kaydı. İpekli mendilimi acanım dalgalar aldı. İpekli mendilimi acanım dalgalar aldı. <clears throat> Ağlama güzel, bağlama güzel, ayrılık mendili sallama canım. Uzamış gider tren yolları, uzamış gider tren yolları, açılıp sarmıyor pembe kolları, açılıp sarmıyor beyaz kolları. Ağlama güzel, bağlama güzel, ayrılık mendili sallama canım.
Helal. Hadi kolay gelsin baba.
Hoş geldin, sefa geldin, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi Allah'ım hayırlı uğurlu olsun. Taşköprü sarımsağı çıkar diyor şu anda Emin Baba. Kim onlar?
Yine alın.